Selamun aleyküm. Ne oldu lan, bir an videoya başlamadım.
Senin de bir amacın olacak.
Neyse neyse sıkıntı yok. Bir dal sigarayı aldım. Oyun iki altınlık bir şampiyona başlarsın dedi. Eyvallah. Bir de çakmağımı aldım. İki altınımı da aldım. Yok, iki altınlık şampiyonla başladım. Sigaramı yaktım.
Nerelerdesin?
Geriye yaslandım ve oyunun rahatlığını izleyeceğim şimdi. Bu arada mürettebat başlayan delikanlı kim? O şanslı kim? Ha, kimse de yok. Oyunun bana savaş akademisi git demesi peki.
Zafer bekliyor.
Hallederiz. Şimdi benim karakterler bu arada hızlı gelir ha. Ama herkese de jayce vermezsin be kanka. Tamam, savaş akademisi gideceğim eyvallah.
Pes etmekten çekin.
Ezi ver şimdi budur. Bak ezrael nasıl geliyor? Gelmiyormuş.
Savaşmayacaksan kaç. Asla yakalanma.
Ne gitsek lan biz bu el? dört seviye yapmış manyak. Kim öğretti kanka sana oyunu?
Sen avcı falan değilsin.
Versene şunu, merak ettim kim gelecek. Ben sürekli bunu almak zorunda mıyım? Sanırım alacağız.
Ateşle imtihan.
Abi. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama kazanmak istiyorsak biz de böyle yapacağız yani. Ruh dövüşçüleri var. Tayflar ayrı. Zeki oynamak istedik.
Yani iyidir. Ne diyorsun ya sen? Of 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 of. Oyun bitti. Şimdi neden Savaş Akademisi yaptığımı anlayacaksınız. Savaş Akademisi'nin öndeki karakterleri çok güçlü. Mesela biz Caitlyn'i, Katarina'yı bir de Leona'yı koymayı düşünüyoruz. Gerekirse Garen'den vazgeçeriz. Bilmiyorum. Garen de üçe gidecek gibi. Bu adam ölmez bu arada. Şu anlık bayağı iyi oldu bu. En azından saldırı gücü vuranlara karşı bayağı iyi. Bir tane daha Tayf. Bunu mu alsak level mi bassak? Bunu mu alsak level mi bassak? Onu alalım ya.
Savaş Akademisi giden var mı? Burası yok. Burası yok. Burası yok. İyi güzel. Tayf'ta giden yok. Savaş Akademisi de giden yok. Yani karakterler bize kaldı. Zeki artık satabiliriz abi. dört seviye mi yapalım Zeki? Bilmiyorum ki. Zeki kimsede de yok. dört level olabilir aslında. Videonun başlığını koyabiliriz dört yıldız diye. Olsun ya, dört seviye olsun. Satmayız abi. Şimdilik seviye basalım. En azından karakterlerimiz var zaten. Şu ikisini kesin atacağız ortaya. K ikilenirse alırız. Spatula da var. O bize gelmez abi.
Rehberliğime ihtiyaç duyanların ne hoştur hali.
Karakter de güzeldi ama. Kanka bence yanlışlıkla falan koştun ya sen. Tavsiye. Ha, adam aldı sanıyor. Çok iyi geldi. Şansa bırakmıştım aslında.
Kapışmadan eğlenemiyorum.
Zek dört olacak. Ez'i siktir ediyoruz.
Yeni bir mücadele, yeni bir ödeme.
Sana da gerek yok. Garen'i de satacağım biraz daha. Orada boş boş durursa. Şimdilik böyle kalsınlar. Rakan yerine keşke Kata'yı koysaydık. Ama sorun olmaz. Bu adam full A D ve Zeke vuramayacak. Değişik bir çar oldu ya bu. Niye böyle oldu anlamadım. Ama güzel ilerliyoruz şu anda. Sıkıntı yok. K ile güzel. Belki ile.
O kalıyordu. Şimdi seni bunun yerine koyabilirim. Diğer levelde Savaş Akademisi'ni besliyoruz Rakan'la birlikte. Sonra da zaten tayfları koyacağız. Tayflar da gelmiyor, iyi oluyor bir yandan. Yavaş yavaş ilerleyelim. Tadında. Bak bu adam bir tık güçlü. Ama Kalista eski Kalista değil kanka. Guinsoo biraz saçma olmuş. Amacım Savaş Akademisi'ni beş koyu koy koyabilmek. Şu anda da koydum. Karakterlerimin levelleri de iyi bu arada. Caitlyn'i de bulduk. E Caitlyn'in burada ne işi var? Beşleyeceksek eğer buradan bir Tayf gelsin.
Pes etmekten çekinme.
Tayf altı olsun. Ama şeyde bir sıkıntı var. Spatula falan bulmamız lazım. Bak şurası bir tık mana istiyor. Yani bir yerden bize ya Tayf amblemi ya da Savaş Akademisi amblemi gelmesi lazım ki istediklerimizi yapalım.
Eşim yok.
kırk beş altın. Askeri güçlü bir ödül alalım ya, buraya yakışır. Oo.
Bence okey.
Kafamı sana sürtersem anla ki benimsin.
Savaş Akademisi yedi yapsak mı? Tayf iki kalıyor ama yine iş yaparlar. Çok karışık ya burası. Ne gideceğimi inan bilmiyorum. Ama çok güçlü olduk. Tayf'ı da bozmak istemiyorum. Tayf'ı seviyorum aslında. Bulunduğum sırada level basmaktan başka bir çarem yok. E şimdi şu karakterleri soksak hiçbir mantığı olmayacak yani olayın. Bizim çünkü bir hasar verenimiz de gölgeler alemi. Adamda da zevk var ya. Sal kanka. Eski olan yetmedi mi abi? Birisi zevk aldığı zaman diğerleri alamıyordu mesela. Ne oldu? E şimdi bize bunu kim salar ki? Hiç kimse salmaz. Direkt koşarlar buna. Hem beş altın. Yani ne işler çeviriyorsun bilmiyorum ama. Birazdan sen eğleneceksin. Büyük ihtimalle de bana karşı geleceksin şimdi. Yuumi alalım. Belki bir işe yarar. Tayf koysak üç olacak. Yuumi koysak Savaş Akademisi yedi. dokuza çıktığımızda yedi level yaptık diyelim. Aynen bize amblem lazım beyler.
En acilinden. Garen'i satıyorum bu arada. Bunu da satıyorum. Çok saçma ama çok güçlü bir çar olduk şu anda. Devam ettirmek lazım. Özellikle şu hırsız eldivenleri mükemmel oturdu. Az kaldı daha siz dört oluyorsun. Yani şundan alıp şuna versek arkadan vurur. dokuz levelde Savaş Akademisi'ni yediledik. Okey. Umarım diğer turları görürüz. Allah'tan şu adam bir tık güçlü ya. Bu adamla güçlü olmasa kimle kapışacağız? Yani diğerleri gibi düşük puanda olsaydı diğer turları göremezdik. Tamam, güçlü de benim kadar değil. Orayı geç. Baksana hala altı karakterim duruyor. Kusura bakma dostum. Zac dörtlendi. Oo, daha çok gelecekmiş ya. Ben bunu bilmiyordum. dört level Zac. Elendi değil mi bu? Aynen. Buradan gelen itemleri de artık Garen'e ya da Ez'e falan veririz. Bunun itemini de tamamlamak istiyorum açıkçası. Bir nişancıyı falan patlarsa ya da asılı sopa. Okey. Tayf de geliyor bir yandan. Çok arada kaldı ya bu. Biraz Tayf gidip yenilsek mi beyler? Şöyle bir şey yapsak. Bir tık yenilelim.
Şimdi ne oldu? Savaş Akademisi yedi, Tayf dört. Yani. Çok istediğim bir kadro değil ama olsun. Soktuğum zaman da böyle oluyor.
Kazanmış olabilirim ama daha kırk fırın ekmek yemeliyim.
on level olsak Savaş Akademisi yedi için. <laughs> Çok basitiz abi ya. Bu çok saçma bir çar oldum bu arada. Var mı işimize yarayan bir şey?
Hadi oynayalım.
Bir Kraken ya da Warmonk alacağız. Warmonk vereceğiz. Ki Warmonk gitti. Seni alalım. Çok yaklaşmıştık da. Bunu çıkarttık. Sante. Ne gideceğim bilmiyorum ki.
Ne için savaşıyorsun?
Çok kararsızım ya ben.
Santa'yı ikilesen olmuyor. Derini ikilesen olmuyor.
Kazanmış olabilir ama daha kırk fırın ekmek yemeliyim.
altmış altın istiyordu. Yuumi geldi. Savaş Akademisi müdafaa kulesini sokarız.
Kalk ve dövüş.
Ah be kanka. Keşke çemberi görseydik ya. Şu iki de yedi olacak zaten. Şuna çok bir gerek yok. Ha, Varus geldi. Sıçtık. Varus'u kaptım. Varus'u Jhin'in yerine atarız bu arada. En azından daha çok iş yapacağına inanıyorum. kırk sekiz altın istiyor. elli dokuz puanım var. E kaybederek gidersek yine bir şeyler buluruz ya burada. Şuna çok tank itemler geliyor. Tayfa altıya yaptık kankalar. Vermiyor benim. Ne bileyim bilmiyorum ki ya. Şimdilik seni atacağım. Birazdan da yirmi beş altınım varmış bu arada. Malzahar atarız ya. Çemberi göreceğiz ama. Çemberde bir amblem bulursak.
yirmi altı altına buraya gelmek iyidir bence. Bizim içeride Leona mı var? Yok, Leona yok. Sadece buradan seçili diye. Sante iki oldu. Yani bir tanesinin itemini Sante'ye vereceğiz. Şu turu yenelim. Yenebiliyorsak artık. Yuumi dayanır. Bu dayıyı eridik. Artık dört seviye. Selamun aleyküm. O zaman söktüm. Verdim. Söktüm. Söktüm kanka. Verdim. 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 Okey miyiz?
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Ne için savaşıyorsun?
Tayfa hala beşte. Çünkü benim bir amacım var. Biliyorsunuz. Kaybetmek. Ama hiç kaybedecek gibi değiliz ya. Çemberden bir Tayf Savaş Akademisi amblemi çık ver artık daha. Yok abi, verir mi oyun? Jhin var, Malzahar var. Varus. Çevirdim. Malzahar ikilendi.
Yani Malzahar'a oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Al bakalım. Savaş Akademisi gitmiyorsa Tayf hareket etsin. Öldürebiliyorsa öldürür zaten. Ama sanmıyorum. Anka adam güzel elendi bu arada. E, çok saçma bir maç. Benim bu maçlarım niye bu kadar saçma? Neyse. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Diğer videoda görüşmek üzere.